Sağa dönün. Gözler ileride.
Bu Bay Hadley, gardiyanların şefi. Ben de hapishane müdürü Norton. Cezanız çok olduğu için buraya yollandınız. Kural 1. Tanrı'ya küfür yok. Hapishanemde Tanrı'nın adını bu şekilde kullandırmam. Diğer kuralları da zamanla öğreneceksiniz. Sorusu olan var mı?
Ne zaman yemek yiyeceğiz?
Biz ne zaman yiyeceğinizi söylersek o zaman yiyeceksiniz. Biz söylediğimizde yiyip biz söylediğimizde işeyeceksin. Anladın mı aşağılık herif? Ayağa kalk.
İki şeye inanırım. Disipline ve İncil'e. Her ikisini de öğreneceksiniz. Tanrı'ya güvenin. Geri kalanı da bana ait. Shawshank'e hoş geldiniz.
Çöz şunları. Arkanı dön. Yeter. Kafesin sonuna ilerle.